İnsan yüzündeki barkod sistemi. Anneniz, babanız, arkadaşınız ya da çocuğunuz. Her birinin yüzündeki ayrıntıları ezbere biliyorsunuz, değil mi? Onları görür görmez tanıyorsunuz. Yüzler ne kadar çeşitli ve ortam ne kadar kalabalık olursa olsun tanıdığımız birinin yüzünü fark etmemiz sadece birkaç saniye alır. Peki beyindeki bu yüz tanıma süreci nasıl gerçekleşir? Yüce Allah'ın benzersiz çeşitlilikteki yaratma sanatının bir tecellisi olarak insanların her biri farklı bir yüze sahiptir. Yüzün tanınma süreci görsel kortekste gerçekleşen oldukça kompleks bir süreçtir. Yapılan araştırmalarda yüzün beyin tarafından okunabilen bir barkod sistemine sahip olduğu keşfedilmiştir. Bu sisteme göre ilk önce kaşlar, gözler, dudaklar gibi yatay çizgi oluşturan özellikler beyin tarafından algılanır. Sonra bu çizgiler siyah ve beyaz renklerde kodlanır. Cilt ve yanaklar parlaklıkları nedeniyle beyaz olarak, dudaklarımız, kaşlarımız ve göz çukurlarımızın da gölgelikleri nedeniyle siyah olarak kodlanır. Bu şekildeki yatay bilgi çizgileri süpermarket barkodlarına benzer. Bu işlemler saniyeden çok daha kısa bir zaman içinde gerçekleşir ve siz gördüğünüz yüzleri tanırsınız. Barkod sisteminin kullanılması da örneksiz olarak yaratan, her şeyi en ince ayrıntısına kadar düzenleyen Rabbimizin ilminin bir tecellisidir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Gökleri ve yeri bir örnek edinmeksizin yaratandır. O bir işin olmasına karar verirse ona yalnızca ol der, o da hemen oluverir. Ne kadar çok sayıda hızlı hareket eden cisimlerin bulunduğu ortamda olursanız olun, bu sistem işler. Üstelik bu tanıma işlemi sırasında göz mükemmel bir netlikte görüntü sağlar. En kaliteli fotoğraf makinesi olsa bile bu netliği yakalayamaz. Ürünlerin alım satımında kolaylık sağlayan barkod sistemi, uzun yıllar eğitim gören bilim adamlarının önemli bir teknolojik buluşu olarak kabul edilir. Oysa bizlerin yeni kullanmaya başladığı bu sistem, yüzümüzde ilk yaratıldığımız andan beri vardır. Peki ya bu sistem işlemeseydi? Yüz körlüğü olarak da adlandırılan prosopagnozi hastalığında kişiler insan yüzlerini ayırt edemezler. Bu hastalığa sahip kişiler baktıklarının bir yüz olduğunu tanıyabilir fakat yüzün kime ait olduğunu bilemezler. Çok yakınlarını, hatta aynada kendi yüzlerini bile tanıyamazlar.
Örneğin bu kişi geçirdiği bir beyin ameliyatı sonrasında insan yüzlerini algılama kabiliyetini kaybetmiş. Kendi cümleleriyle durumunu şöyle anlatıyor.
Yüzleri hatırlamadığımı anlamamı sağlayan olaylardan birinde oğlum bir dükkanın önünde iki arkadaşıyla oturuyordu.
One of the first instances where I realized that I didn't recognize faces, when my son was standing in front of a store with two friends.
Bu üç çocuktan birini muhakkak tanımam gerekir dedim.
I figured, I have to know at least one of these three kids.
Yüzlerine bakarak onlara doğru yürüdüm.
So I was studying their faces as I walked directly toward them.
Kim oldukları hakkında hiçbir fikrim yoktu.
I had no idea who any of them were until the one in the center said, "Hi, Dad."
Ta ki bir tanesi bana "Merhaba baba" diyene kadar.
Trying to find someone, no matter how well I know them, is an impossible task for me.
Ne kadar iyi tanırsam tanıyayım, aradığım bir kişiyi bulmak şu anda benim için imkansız.
Şu an izlediğiniz bayan da profesyonel bir fotoğrafçı. Ancak geçirdiği kaza sonucu yüzleri tanıyamıyor. Şu an resmini çektiği kişi annesi ancak onu diğer insanlardan farklı kılan yüzünü ayırt edemiyor. Sonradan kendisine 4 tane bayan resmi gösteriliyor. Ancak içlerinden hangisi annesinin resmi onu tanıyamıyor.
You know.
Kendisine ünlü kişilerin resmi gösteriliyor. Hiçbirinin kim olduğu hakkında bir fikri yok. Ve en şaşırtıcı olanı kendi resmi gösterildiğinde kendisini bile tanıyamaması.
At all familiar to you?
No.
Not at all. What if I say that's you?
<laughs> I better not be me. <laughs>
It is.
Really?
Mm-hmm.
Buradan da açıkça görünmektedir ki eğer beyninizde gereken işlemler sürekli olarak yapılmasaydı, ne içinde yaşıyorum dediğiniz çevrenizi ne de sevdiklerinizi tanıyamazdınız. Az önce izlediğimiz kişinin şu sözleri bize bu gerçeğin önemini bir kez daha hatırlatmaktadır.
I guess like a lot of other things, I never realized how important facial recognition was until I lost it.
İnsan yüzlerini tanımanın ne kadar önemli bir şey olduğunu bu algımı kaybedene dek anlayamamıştım.
Şu gerçeği sakın unutmayın. Her an her şey, karşımıza çıkan her görüntü ancak Allah'ın dilemesiyle yaratılır. İnsan kendi bedeninde böyle hesapların otomatik olarak yapıldığını bile fark etmez. Oysa doğduğu andan itibaren bu kusursuz sistem işlemeye devam eder. Allah insana bildiği ve bilmediği pek çok nimet vermiştir.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. O, sizin için kulakları, gözleri ve gönülleri inşa edendir. Ne az şükrediyorsunuz.